Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Önce geçen haftanın kısa bir özetiyle başlamak gerekirse geride bıraktığımız haftada Merkez Bankası P P K toplantısında piyasa beklentisine de paralel olarak faiz oranlarında herhangi bir değişiklik yapmadı ve yüzde on dört seviyesinde bıraktı. E, toplantı sonrasında yayınlanan metne baktığımızda ise karşımıza iki detay çıkıyor. Birincisi, Merkez Bankası'nın ilk çeyrek söyleminden vazgeçtiğini görüyoruz. Bir önceki toplantı sonrasında yayınlanan metinde faiz oranlarının ilk çeyrek sonuna kadar e, sabit kalabileceğine yönelik söylemler, sinyaller vardı. Bu söylem ortadan kalkmış durumda. Aslında e, kafa karışıklığı yaratabilecek de bir durum bu ama bunu daha çok e, faizlerin uzun bir süre sabit kalacağı şeklinde yorumlayabiliriz. E, diğer taraftan e, toplantı metninde T L'yi öncelikleyen politikalardan da bahsediliyor. Buradan da kur korumalı mevduat benzeri ürünlere kapının açık olduğunu anlıyoruz. Bir sonraki P P K toplantısı on yedi Şubat tarihinde gerçekleştirecek. Bugünkü şartlarla bir değerlendirme yaptığımızda muhtemelen o toplantıda da faiz oranlarının sabit kalma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yeni haftaya döndüğümüzde ise Merkez Bankası bu hafta enflasyon raporunu açıklayacak. Yılın ilk enflasyon raporu olması bakımından önemli. Enflasyonda eğim yukarı yönlü. Şu anda yıllık bazda yüzde otuz altı seviyesinde bulunuyoruz ama Mayıs ayına kadar olan süre zarfında yüzde kırkın aşılma, hatta yüzde elliye yaklaşılma ihtimali yüksek görünüyor. Bu noktada Merkez Bankası da muhtemelen faizleri bir süre daha sabit tutmak isteyecektir ama şu var ki reel faiz anlamında baktığımızda bir süre çok derin çift haneli negatif reel faizlerle karşılaşacağız gibi görünüyor. Bu da T L üzerindeki baskının artmasına neden olabilir. Bu noktada T L'de kur korumalı mevduat benzeri ürünlerle T L üzerindeki baskının hafifletilmesi şaşırtıcı olmaz. Ee, dışarıya döndüğümüzde ise bu hafta dışarıda önemli konu başlığını kuşkusuz F E D toplantısı oluşturuyor. Çarşamba günü sonuçlanacak toplantı. E, F E D'in tabii bu toplantıda Ocak ayı itibariyle herhangi bir değişiklik yapması faizlerde beklenmiyor ama faiz artırımının da giderek yaklaştığını biliyoruz. Amerika'da e, enflasyon kırk yılın zirvesinde, bunun yanında e, işsizlik oranı e, düşük ve çıktı açığı pozitif. Dolayısıyla faiz artırılması için şartlar son derece müsait. Piyasa beklentisi de bir arttırım gelecekse bunun Mart ayında ilkinin gerçekleşeceğine işaret ediyor. Ama tabii ki Şubat ayında F E D toplantısı yok. Dolayısıyla Mart'ta bir arttırım olacaksa bunun sinyalinin bu haftaki toplantıda verilmesi gerekir. Bu da bizim odaklanacağımız ilk e, konu başlığını oluşturuyor. Bunun yanında e, bilanço daraltılması da çok sık konuşulan bir konu başlığı. Dolayısıyla F E D'in e, bilanço konusunda söyleyeceklerini de piyasalar yakından takip edecektir. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.